Bakış açısı olarak bir hani stratejik bir bakış açısına sahip olduktan sonra veya kendinizi öyle konumlandırdıktan sonra medyada bile hangi haberle karşılaşırsanız karşılaşın birçok düşünce sizde tezahür edebiliyor. Hatta zaten bir olay meydana geldiği anda yorumlamaktan ziyade biraz gözlemleyip ondan sonra yorumlamayı daha çok tercih ediyorum zaten. Genelde öyle de olmasında fayda olduğu kanaatindeyim. Hani olay daha tazeyken yapılan yorumların belli bir süre geçtikten sonra aslında öyle olmadığı anlaşıldığı zaman çok farklı görüntüler ortaya çıkabiliyor. Tabii bir olay gerçekleşirken medyadan bize yansıdığı kadarıyla olan şekli sadece söz konusu olmaz tabii. Medyada sadece bizim bir olayı nasıl algılamamız isteniyorsa o şekilde bizlerle paylaşılır. Neyi nasıl görmemizi istiyorlarsa o şekilde yansıtılır ama her şeyin tabii ki perde arkasında başka başka şeyler de vardır. Hangi perspektiften baktığınıza bağlı, hangi bakış açısıyla baktığınıza bağlı. Çünkü birçok şeyin gerçekten merkezindedir Kudüs. Kudüs'ü zaten belki okuyabilseydik bugüne kadar birçok şeyin stratejisini oluşturma anlamında doğru merkezden hareket edildiği için, yani merkeze doğru şey konulduğu için belki de daha doğru stratejiler üretilebilecekti. Merkeze koyduğumuz şey bu anlamda hani bir şeyleri okuyabilmek için çok önemli. Yani neyi merkeze koyduğunuz çok önemli. Allah Teala zaten Kur'an-ı Kerim'inde de Bakara Suresinin özellikle ikinci sayfasının sonuna doğru ayet-i kerimelerde zikreder. Hadi bu ayetler gibi başka ayetler yapında görelim gibi ayetler vardır ve dünyanın en akıllı adamlarını bir araya getirin, bu ayetler gibisini yapamazsınız buyurur ve arkasından buyurur ki o ateş sizin için değil der yani. Yani bizim de bu stratejileri üretirken Rabbimin buyurduğu gibi yani o ayetlerden ya bunun benzeri yok yani kimse oluşturamaz. Her şey burada. Bütün stratejiler burada aslında yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Hudeybiyesi gibi mesela. Stratejinin zirvesidir mesela Hudeybiye yani. Stratejik olarak da bir hani düşünce kuruluşu, think tank kuruluşu oluşturacaksak bile ya bizim kaynağımız burada zaten yani. Allah Teala bütün stratejileri Kur'an-ı Kerim ile bize iletmiş zaten ya. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de okutmuş, doğru okumamız için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonra sahabeleri göndermiş yani. Onlar buradan nasıl strateji üretmişler? Bakın dünyaya ya İslamiyet hakim oldu yani. Çünkü niye? Buradan beslendiği zaman oldu bunlar yani. Tabii bunları iyi okumak lazım. Kudüs'ü çok iyi okumak lazım. O yüzden hocamızın eserlerini de inşallah hediye ederlerse direkt alırız zaten. <laughs>
Hocam bu